Merhabalar, bugün alan adımızı Cloudflare ile nasıl bağlayacağımızı öğreneceğiz. Öncelikle açıklamada vermiş olduğumuz linkten kayıt oluyoruz. Kayıt işlemlerimizi tamamladıktan sonra Add Domain butonuna basıyoruz. Ardından ikinci seçeneği seçip alan adımızı giriyoruz. Açılan sayfada en aşağıya kaydırıp Free, yani ücretsiz olan planı seçiyoruz. Önümüze gelen DNS ekranında sağda bulunan Add Record butonuna basıyoruz. Önünüze açılan alanda Name kısmına et işareti koyuyoruz. IPv4 yazan boşluğa ise satın almış olduğunuz hosting firmasının IP adresini girmeniz gerekmektedir. Örnek leaderos üzerinden gösterilmiştir. Ardından Save butonuna basarak kaydımızı ekliyoruz. Tekrar Add Record butonuna tıklayarak önümüze açılan alanda Type CNAME olarak değiştiriyoruz. Name kısmına www yazıyoruz. Target kısmına ise et işareti koyuyoruz ve yeniden Save butonuna basıyoruz. Ardından aşağıdaki Continue butonuna basarak devam ediyoruz. Önümüze açılan sayfada sol tarafta bulunan menüden DNS sayfasını açıp en aşağıya kaydırıyoruz. Bize verilen name server adreslerini kopyalayıp alan adı satın aldığımız firmanın ad sunucuları değiştirme ekranından birinci ve ikinci name server adreslerimizi güncelliyoruz. Eğer üçüncü ve dördüncü name server adresi dolu ise silmeniz gerekmektedir. Cloudflare bağlantımızı başarıyla yaptık ancak 1 ila 48 saat onaylanma süresi mevcuttur. DNS sayfasında bulunan pending yazısını takip ederek kontrol edebilirsiniz.